Birlikte Roblox'ta Zoo or Uff'un devamını çekiyoruz. Yanımda Kaya ile Karel var.
Merhaba. Oğlum.
Arkadaşlar evet çok hızlı geldi diğer video. Ama aha Rhino olduk. Arkadaşlar
Oğlum penguen olacaktım, bir ket oldu.
ama arkadaşlar yani video hız yani çok hızlı beğenildi.
Kanguru kesiyorlar burada. Yardım edin.
O yüzden videonun ikincisi direkt geldi hızlıca. Arkadaşlar bir de yeni arkadaşımız Karel. Arkadaşlar normalde biz ilk videoyu Karel'le çekecektik. Ama bazı aksaklıklar olduğu için Karel ilk videoya gelemedi.
Gelmiştim ya.
Yani gelmişti de ses çıkmadığı için tekrardan çekmek zorunda kaldık ve Karel ona gelemedi. Ölüyor.
Çünkü sen niye gergedansın?
Ha?
Gırgıdan.
Gırgırdan. Gergedansın, gırgırdansın sen.
Rhino Tosterino.
Sen gırgırdansın.
Oy.
Öldüm. <laughs> Çok pis öldüm.
Çok garip öldüm evet.
Tralala.
Öldüm sana. Karınca yürüyor oğlum. Kanka şey mafya şapkası olan ve gözlük takan karınca yollarda yürüyor.
Karizma karınca.
<laughs> Tipe bak.
Karizma karınca işi başında.
Oha, tavşana baksanıza nereye girmiş.
Bakayım. Oha, tavşan ne yapıyor lan bu?
İki tane tavşan var ama.
Orada bir keçini görür be adam.
Hangisini diyorsun? Bacon'ı mı diyorsun, öbürünü mü diyorsun?
Tipini görmüyorum. Bacon değil bu ama.
Penguen çok iyi.
Of penguen baba.
Ha.
Of.
Yani iki vuruşta ölmüyor mu? Öldü.
İyi.
Hepsi bir vuruşta ölen.
Pengueni indirdiler. Karınca. And I wanna run away.
Karınca ölmez ki.
Oğlum adama gidiyor ve göremiyorum. Kaç. Kaç.
Minik olması çok rahat ölür.
Of.
Ama zor vuruluyor.
Yine de. Öldü peşinden.
O bir kişi kaldı.
Kosmosa. Adamın adı neden Kosmosa?
Hani bir tek kaldı. Ne istemiş? Oha, bu ne?
Kanka sıkıştı.
Ne yapıyor lan?
Evet, son kişi arkadaşlar.
İşte bildiğin yerde sıkıştı adam.
Bir saniye ve bitti.
Aa şey.
Kazandık.
Kanka bizim mafya babası şey olmuş.
<laughs> Arkadaşlar buradan hemen spinimizi açalım ve ne geliyor?
Harbi. Aa spin demedim, spin.
Money geldi.
Money money.
Arkadaşlar 8000 dolarımız var ve bu 8000 dolarla isterseniz yeni animal'ımızı açalım.
Abi 10 tane şeyleri al.
Deve. Arkadaşlar yeni animal'ımız deve.
Kanka bir anda
Alacaktım.
Ben de 5000 param oldu ve gözlüklü hayvanları açtım.
Ya bana da o 5000 dolar geldi zaten.
Gözlüklü hayvan.
Öyle açtım. O deve oldu.
Kaplumbağa dediler.
Aa! Zookeeper yanımda doğdu.
Ya.
Arkadaşlar Zookeeper yanımda doğdu.
Bu benim. Kara bu benim. Eğil, eğ kafanı.
Hangisi sensin?
Öyle eğme. Öyle.
Siz neredesiniz?
Ne de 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 de.
Ben çok büyüğüm.
Bir geliyor. Just for the reason. Ama
Ya oğlum.
Arkadaşlar şu çok zorlanıyoruz.
yardım.
Ben ama aa, ben geldim.
Aa, ne haber? Ne haber Karel?
Merhaba.
İçime saklan. İçime saklan Kaya, seni koruyacağım.
Kanka öyle nasıl oldu?
Kanka deve oğlum o. Sen zürafasın.
Aa, ben de onun zürafası.
Aa, aa, sıkıyorlar kafama. Aa, Kaya seni belli edeceğim.
Diyor.
Hayır. Oh.
Parkur baba. Saklanıyorum burada. Kana bak neredeyim.
Asıl ben neredeyim oğlum?
Nerede?
Kanka ben bunu böyle sürükleyeceğim.
<laughs> Yusuf ne yapıyor orada?
Aa!
Zürafası. Ne yapıyor?
Aha! <laughs> Duvarda duvara atlıyorum. <laughs>
Adam üstündeki adamın üstüne atladı.
Çok riskli. Arkadaşlar ben biraz kitap okuyacağım.
Hayır hayır.
Arkadaşlar biraz kitap okuyacağım. Arkadaşlar bu arada bir önceki videoya yorum yapan arkadaşımız galiba abone olmamış. Ayıp ediyorsun. Bu videoyu izliyorsan onu bildirmek isterim. Ya abone olmadıysan ol lütfen. Yorum yazıyorsun, abone olmamışsın yani. Ayıp oluyor.
Arkana bak Kamelo.
Kim yazdı bir şey?
Figo Kamelo bu Fafardello. Arkana bakar mısın lütfen? Ne bileyim tanımıyorum adam.
Oğlum biri chat'e bir şey mi yazdı?
Ne chat'i ya?
Yorum oğlum hayır.
Aa!
Figo Kamelo bu Fafardello.
O beni adam nasıl bulamadı hala ya?
Sen benim yerime bak bana.
Selamun aleyküm.
Benim yerime.
Selamun aleyküm. Kanka senin göbeğini yiyeceğim, gel buraya. Rhino gel peşimden.
Oğlum
Aa! Rhino git lan peşimden.
Ben öldüm.
Lan bu ne? Aa, takıldı buraya. Kanka devenin özelliğini anlamadım bu arada. Deve ne işe yarıyor bilmiyorum. Ama ben adamdan nasıl kurtuldum onu hiç ama hiç bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sıradaki hedefimiz dırırırım, dırırırım, derim.
Oyun
uykum geldi lan.
Arkadaşlar ve
Kanka.
Aa, ben grup oteli
bu ne ya? Bir şey gelmiş buraya.
almadım.
Evet arkadaşlar, inşallah şimdi Zookeeper oluruz.
Hayır, ben gelmedim.
Ben alırım ve gelmiş.
Ve Zookeeper'ım. <laughs>
Ben bug'a girdim.
Ben miyim onu bile bilmiyorum.
O Yusuf şey. Gelme Yusuf.
Puh, puh, puh.
Ben de ezik.
Bana ezik mi dedin sen?
Yanında adam düştü.
Niye söyledin?
Niye görmüyor ki ben?
<laughs> Ket baba.
O i a i o.
Oha çok güzel saklandın.
Kim lan, ne yapıyor burada oğlum?
Yasak. Ezik Yusuf ez.
Oğlum adam yerin içine girmiş.
Oha. Ayrı yere sıkıyor ama.
Oğlum Yusuf'un kazanma ihtimali yok. Adam yerin içine girmiş çünkü.
Harbi mi ya? Arkadaşlar birini götürdük.
Oğlum ben burada bug'a girdim ya.
Kanka AFK mod açık mı?
Eğer oha yanımda.
Kanka eğer bu düzelmezse ben bunu göstermem derim.
Kanka. Ne haber?
Fotoğrafını atacağım.
Ne haber? Aa, lag var.
Aa!
Adamların yer bir dakika. Abi ben hayvan sayılıyorum. Yusuf kaldı, kaybettim.
Evet, her türlü kaybettim.
Yusuf'a bug'ı düştü. Yani herhalde.
Kaya bir öne çıksana, seni vurmaya çalışacağım burada.
Kanka çıkamıyorum ki ben. Ben
İzleme yerindeyim.
ve görünmez bir şeyim var, üstümde şapkam var.
Arkadaşlar bari para kasalım diyorum. O yüzden bunları kıracağım.
Karel öldü. Ben fotoğrafını atacağım.
20-25 saniye var.
Arkadaşlar Kaya garip durumlara girdiği için şimdi... Aa, yerin dibine gireni buldum galiba. Bu yerin dibine giren miydi?
Olabilir. Olabilir. Kanka bir tek zürafayla balık kaldı.
Öldürdü lan. Desem.
Yani ben.
<laughs>
Ya kanka hile ama ya. Lan sen bu zürafa ölmemiş miydi?
Kanka ben hala Ya hala aynı şekildeyim Yusuf.
Kanka bir çık gir falan yap.
Bak.
Bir reset falan at, bir şey yap.
Arkana bak. Yusuf.
Lan! <laughs> Arkadaşlar bu ne? Bu normal mi? Kanka bu ne?
Değil ben.
Arkadaşlar sizce bu normal mi yani? Hile gibi bir şey bu ne?
Ya oğlum.
Beyler sizce bu ne? Event. Eventmiş. Ya kanka ben nasıl yeneyim ki ama biri bug'da, diğeri de bug'da.
İşte buyum ben.
Aa ben hala böyleyim.
Aa, snake oldum.
Oha.
Kanguru oldum hepsi.
Ördek gibi uçuyorum ha.
Ördeksin çünkü.
Yuh.
Adam ördek gibi uçuyorum ha diyor. Adam ördek çünkü.
<laughs>
Oha.
Ana ve snake.
Götümden yedim.
Sen ne ördeksin?
Kanka bu ne? Bu tip ne? Bu tip ne? Bunu... Abi beni saklasana içine. Sen niye bug'a giriyorsun lan?
Tam bir mafya babası.
Sen niye bug'a giriyorsun lan?
Tam bir mafya babası.
<laughs> Mafya babası.
Of ya baba.
Jet baba, mafya baba. Maf baba.
Mafya
Arkama roket taksam.
U, I, I, U, I.
Arkadaşlar ben buralara giremiyorum ama. Arkadaşlar snake olarak hiçbir yere giremiyorum. Hiçbir avantajım yok.
Kaçma güzel. Patlıyor herkes.
O fil ne yapıyor bunun içinde?
Para bak gel. Yusuf uçağın kanadına baksana.
Uçağın kanadı.
Ama arkadaki böyle dik dik olan kanat. O kanat.
Sen orada ne yapıyorsun kanka?
Ne oluyor? Abi. Ben kanat oluyorum.
Ben içeri giriyorum. Beni asla bulamaz içeride. Kanka bu ne yapıyor sizce arkadaşlar? Bu sizce ne yapıyor?
Aa bana vuruyormuş.
<laughs> Aa burada! Aa burada!
İyi.
Kanka bot bu bot. Çok kötü oynuyor. Arkadaşlar yine kötü oynayan biriyle karşı karşıyayız. Ve ben deve olmak istiyorum.
Oğlum adam içeriye girdi lan. Ağaç.
Oğlum ya. Deveyi... Oğlum sen Yusuf sen deveyi mi aldın?
Yo ben deve değilim. Ama aldım deveyi evet.
Neyse Ya sen deveyi almışsın işte. Satın almışsın.
Gel gel.
Kanka ben taunt hiç atmadım bu tur ya.
Para kasmak çok zor.
Evet biraz fazla zor olmuş. Zookeeper çok kolay olmuş ama. Zookeeper'da para kasmak acayip kolay. Aa kırdı.
Sızdı.
Aa kırdı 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 kırdı.
Yusuf seni beni öldürmen imkansızdı. Ha ha ha.
Ya sen hile yaptın ya. Hileci herif.
Sen beni bul.
Tamam.
Karel çarkın içinde.
Ya.
Ben buradan görüyorum. <laughs> Ben buradan görüyorum kanka.
Kanka adam bulamadı. Tur bitti, adam hala bulamadı.
Kanka ben buradan görüyorum çarkın içinde olduğunu.
Kanka içine girsene şarkının al.
Baksana.
Benim kafam var ama.
En iyi ben giriyorum.
Çiçek gel.
<laughs> Hayır, yanlış anlamayın lütfen.
Ya yanlış anlayan kimse yok. Sen böyle deyince yanlış anlıyor herkes ya.
Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar. Bir daha bir zookeeper olsak var ya çok güzel olur aslında da.
Şu anda kötü şeyler düşünüyor.
Sapıtma lan.
Evet ve
İyi mesela gorilin de.
Hemen geliyorum.
wow.
Evi çok.
Kazız arkadaşlar. Kaz. Tam bir kaz.
Kanka şu en büyük evin çatısına baksana. Aşağıda mal.
En büyük ev.
Aa!
Sen ne yapıyorsun orada ya?
Kırıldım.
Aa, bayılttılar kayayı. I wanna run away.
Ya.
I wanna run away.
Sapık.
Erominiye.
Kara dedi ya. Hayır. Kara peşinden Kara
Karel ölme. Allah buraya sıktı yanlışlıkla.
Kara uuu diye.
Kanka ben Karel bir şey demirlerin üstüne baksana. Var ya beni kimse bulamaz burada. Abi çok uçuyorum sadece, tek sıkıntım bu. Hayır hayır hayır, düştüm aşağı.
Ya bir git Kara. Kara komik değilsin.
Karel.
Diye ses çıkarma.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada şu anda. Oo, geldi geldi.
Değil oğlum.
Altımdaki şeyi kırdı. Abo!
O havada.
Oğlum kızıl taş sanıyorlar ya.
Adam havada vuruldu.
Kanka.
Beyler kızıl taş.
Allah kötü git oğlum.
Bak.
Adam bilerek vuruyor. Adam
Arkadaşlar ilk video bu arada çok komik olmuş. Acayip komik bir video olarak döndü yani.
ne?
Bir de destekleriniz için teşekkür ederim. Hızlıca geldik buraya. Hızlı olarak tekrar aynı video geldi.
Ney acayip komik olarak dönmüş bu şu an.
Bizim video. İlk video.
Hangi video? Önceki video mu bu video?
Sen sağ mısın? Evet.
Ha.
Sen sağ mısın?
Oha elbisiz.
Kocaman gergedan vuramıyorum.
<laughs> Harbi ya, dışarı dağ taşı atıyor kanka, gergedanı vuramıyor ya.
Gergedan çünkü adamın. Ha, gergedan adamın üstünde zıplıyor çünkü.
Kanka daha kolay, rastgele atsa tak diye vuruyor.
Değil mi?
Arkadaşlar burada memur şeyimiz. Bunun adı neydi ya?
Ay
Bu çocuğun içine koyuyan değil miydi?
Açık. Cam açık zaten.
Oğlum ceylan ya.
Bunun adını unuttum. Bu da kapibara, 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 hırsız kapibara.
Gelelim.
Evet bu arkadaşlar hemen yukarı çıkalım ki.
Ne olacak? Bırak. Açık.
Elephant ne? Kanka ben elephant oldum.
Tek yedim.
<laughs> Karal gel içime gir.
Kanka ostrik oldum tek yedim.
Kan bak nereye gideceğimizi. Yusuf bak nereye gideceğimizi.
Evet arkadaşlar adam şurada şu an.
Bak nerede.
Kardeşimi kovalıyor. Vay cakal vay. Lan yukarı bakıyor, sıkacak buraya. Vay cakal vay. Arkadaşlar çok komik yerler var, bana sıkıyor. Arkadaşlar bir önceki videoda çok komik yerler var. Buradan geçerken mesela tak diye ölmüşüm, buraya çok komik düşmüşüm falan.
Yusuf bana bak Yusuf. Yusuf bak neredeyim.
Bakalım sana.
Oraya nasıl çıktın lan?
Oha ya adam lambaya çıkmış.
Entity.
Oğlum,
Kanka niye entity olarak sayıldı bilmiyorum.
Şurada.
dünkü videoda ben çok pis girdim.
Kanka Kaya 3 saniyede bir görüyor bir önceki videoda.
Oha.
Uy uy uy.
Kanka ben önceki video öyle bir bug'a girmiştim ki kaz olarak kanka.
Bak bak taktiğimi görmelisin şimdi bak.
Ne taktiği yapıyorum acaba?
Beni gördüm. Atla buraya.
Kanka orada.
Aa, bayıltıyor beni.
Gel.
Bayıltıyor beni.
Hepsini tekte vuruyor biliyor musun?
Bayıltıyor beni.
Tekte
Koş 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 koş. Aa, bayıltıyor beni arkadaşlar. Oo, Karel kardeş. Gel seni bir yiyeyim bir güzel. Nereye kaçtın lan? Gel buraya, yiyeceğim sen. Kabam. Gel lan buraya.
Beni yiyemezsiniz ya koç.
Gel buraya. Seni de yerim. Yedim. Ha, nereye kaçıyorsun?
Gözlerim kararıyor.
Bugünkü öğle yemeğim. Gözlerim kararıyor.
Hayır. Hayır beni gördün.
Hayatta kalma.
Aa!
Arkadaşlar.
Dünyadan aşağı düştüm lan.
<laughs> Yusuf'un hayatta kalma çabaları bitti.
Hayatım kaydı.
Of baba.
Arkadaşlar bir de bugün Grow a Garden <laughs> oynarken çok garip anlar yaşadım. Arkadaşlar bir şeyler satayım derken yanlışlıkla Corrupted Kitsune sattım.
Burada tavuk var.
Corrupted Kitsune çıkarmaya çalışırken iki tane Tranquil Bloom çıkardım.
Nasıl ben
Bir yandaki blok Corrupted Kitsune olarak geldi. Son arkadaşlar böyle 2,5 saat falan var event'e, yani update'e. O zaman <laughs> arkadaşlar artık sonuncuyu açtım ve çıkardım, yani çok garip anlar yaşadım.
Dur şu aynı şey, aynı aynı.
Bu arada çok iyi.
Evet.
Ve bu böyle bir harita geldi. Arkadaşlar bu harita çok iyi. Aa, bu harita çok iyi arkadaşlar bu arada. Ben çok seviyorum böyle bu haritayı.
Ha, karınca olmak çok iyi. Masaların altında.
Evet. Acayip iyi karınca da. Ben hiç karınca olamadım bu şeyde. Oha! Yine Zookeeper'ım.
Helal lan
Su! Bayılttım birini.
Hayır, tek vuruşta çevirdim.
Kanka aynı haritada şeyim. Zookeeper'ım. Piu!
Balık yüzüyor.
Piu!
Balon.
Bu sefer kimse bug'da değil değil mi?
Ben dedim de Karay tipim çok hamile değil mi?
Hayır.
Evet, tipim çok hamile.
Lan Karel gel buraya.
Tipim çok hamile.
Da nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun da?
Kaçma lan, gel buraya Hapsi.
Lan bir tane yedi hala ölmüyor. Oğlum bu ne? Ben bunu nasıl vurayım? Hah gitti ya.
Hayır ya. Karay bak lütfen. Kaçma lan, gel buraya Hamsi. Çok iyi değil mi?
Geliyorum ya.
Hamsi'yi yakaladık arkadaşlar.
Hayır, tipim çok iyi.
Kanka kimse şey atmıyor ya. Oha buldum sizi. Pu pu pu. Aa bayılttım.
Herhalde.
Mirket. Kayacık Mirket'i.
Hayır. Kafamdan mı?
Kasketten tanıdım. Hop sen tam sana bakarken şey mi atıyorsun ha? Kanka tam size bakarken niye şey atıyorsunuz? Taunt. Ya kafamda zıplama.
Ne bileyim, fark etmedim.
Allah şunu. Puh. Puh. Aa vurdum bir tane. Bir daha vurdum. Bir daha vurdum. Ha geberdi. Kanka adam nerede ya? Arkadaşlar bu videoda iki kere katil zookeeper olduk, iyi oldu.
Evet. Ben hiç olmadım. Önceki tur herkes önceki video herkes olmuştu.
Benim ha.
E başlasana.
Arkadaşlar adam nerede? Ha buradaymış. Diğeri nerede?
Krokodil.
Kanka 3 kişi 4 kişi mi var hala? Up penguin. Up penguin. Penguin gitti.
Krokodilonun yerini söyleyeyim mi sana?
Söyle bari onu indirelim.
Bir dakika, Yusuf mu beni gidiyor nerede?
Git.
Aha buradaymış.
Kim?
Ne bileyim oğlum, öyle yeşillik gibi saklanmış. Söyle bir tane daha yer söyle.
Oğlum tavşan. Ay geyik. Çalının arkasında. Öbür geyik.
300 tane çalı var ya.
O çalı işte. O oradan çalı bak. Öbür adam nerede lan?
Abi son anda vurdum. Son saniye vurdum geyiği. 3 saniye var gözüküyor. Heh. Arkadaşlar bayağı para kazandık arkadaşlar. O zaman bunu alalım.
Bir dakika ya, ben de yani zookeeper olursam sonra.
Aldık. Bum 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 bum.
Bitmedi ki. Ben de olmadım.
Arkadaşlar şimdi
Şey çok şanslı ya. Yusuf iki kere oldu. Yusuf.
evet kanka, bugün iyi gidiyoruz. İkinci kere olduk. Çok iyi gidiyoruz bu sefer. Şimdi bakalım.
Burada olmak çok olmak istiyorum. Ben burada kaz olmak istiyorum. Kaz çok. Dedim ya, hayvan makinesi oldum.
Aa, elephant. Kaya artık gözlüklü bir elephant'ım artık.
Hayır gelme bana. Bana gelme. Bana gelme. Bana gelme.
Mafyoso elephant.
Adamlar var.
Mafyoso elephant.
<laughs>
Lan Cuguli olmuş. Cuguliymiş.
Var ya hiç istemedim. Of. Öyle misin kanka?
İstemiyor muydun cidden Zookeeper? Ama bu harita çok zor Zookeeper için ya.
Öldüm o kadar.
Bu harita Zookeeper için çok zor, evet. Haklı aslında.
Ölmeden önce ben son taunt'u gidiyorum.
Beyefendi, beyefendi görmeyin beni. Beyefendi burada gorilla var. Gorillayı yendiniz siz ilk önce. Beyefendi gorilla, gorilla.
Yok öyle.
Beyefendi. Beyefendi bak ben mafyayım. Size adam peşinize adam falan takarım. Ay.
No scope. No scope.
Kanka kimse scope açmıyor ki bu oyunda. Bak taunt kralıyım, adam olacaksın ha. Kanka kimse taunt şey atmıyor ki. Scope açan yok bu oyunda. Scope'la oynayan yok.
Ben oynuyorum.
Harbi mi? Kanka scope oynanmaz ya.
Evet.
En uzaktan olsa bile.
Abi lan.
Kanka iki tane krokodil aynı yere girmişler.
Hayır ama bilgisayardan oynuyorum ben.
Yine de kanka.
Gel lan buraya. Uf çok pis geçti.
Kaya şeyde. Aynen oraya git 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 git. İki tane krokodili var. Kaçıyor şeyin arkasında.
Aha mafya.
Kanka orada orada kanka bir taneyi kaçırdın, yanda sağda solda sağda solda sağda.
Tamam dur mafya tiki indirdim.
Orada orada görmedin mi? Sağda solda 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 solda.
Sol sağ sol sağ sol sağ.
Gördün mü? Yeşil bir tane krokodil. Düz gel, düz gel, düz gel. Öyle değil, biraz sol, biraz sağla sağla sağla. Sol, pardon, sol sol.
Nerede?
Gitti kaçtı şeyde, kutuların arasına girdi.
La oğlum kaç tane kutu var?
Büyük iki tane köprü var ya, köprünün orada. Köprünün orada kutularda.
Köprünün o.
Üstünde değil, yanında. Ay orada baktığın yerde, baktığın yerde. Baktığın taraf. Orada değil oğlum, köprünün orada baktığın yerde.
O değil şu.
Kanka sana köprünün orada diyorum, köprü köprü.
Nerede? Lan şu arkan.
Oğlum al.
Evli köprü, evli köprü.
Köprü var.
Kanka şu arkadaki evli köprü var ya, çatılı köprü. Onu diyorum ya. Oranın arkasındaydı.
Köprü diyor. Köprüye gideriz yani.
Kanka köprü diyor, o da köprü değil mi?
O köprü de kanka çatılı köprü diyorum ben.
Oğlum bu yüzden bu haritayı sevmiyorum kanka. Neyse köprü diyor.
Öyle bir şey demedim bile kanka ya.
Kanka çatılı köprü dedim.
Arkaya köprü.
Ne köprü diye duydum valla.
Ben de.
Neyse editlerken şey yaparız.
Aha lion.
Şey olur.
Arkadaşlar mafyoso lion'ım artık.
Video yapın ya. Buna kaplan demesi bir komik ha.
Hayır.
Wait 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 wait.
Bir şey çıktım. Ağaca çıktım. Beyler ağaca çıktım ben.
Bana bakmazken taunt atıyorum bak. Ne yapıyor sizce? Kanka yanındaki gorillayı görmedi. Aha gördü.
Ben aşağı düşersen.
Wait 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 wait.
Yusuf sen neden bu kadar şomazsın? Önceki videoda da canı hiç bulamazsın diyordun, canı bul.
Adam oyundan çıktı.
Oğlum sen nasıl tek taunt yaptın o kadar?
Kanka direkt kanka ben tamamen taunt attım ki zaten.
Ben de. Ben bir ağaca çıktım.
Bence sadece tauntla olmuyor o işler ama neyse.
Olamaz. O ayakta
Arkadaşlar
Neyle oluyor o işler söyle.
ne bileyim bir şey bence kanka. Hayır iki tane mesela bana tutturuyor ya. O da bir etki ediyor bence.
Oyundan dönen erkeğimiz ve adam.
Oğlum sen ne saçma şeyler izliyorsun ya.
Atladı.
Kanka videonun içinde başka YouTuber'ı niye sokuyorsun kanka videoya?
Oh, la.
Komik değil.
Ve snake.
Hayır.
Arkadaşlar yine buradayız yine.
Ya oğlum.
Aa. Arkadaşlar adam reset çekiyor. İkidir zookeeper oluyor. İkisinde de reset çekti.
Kanka adam bence bilerek ticket yapıyor.
Evet kanka ticket alıyor, tak diye basıyor gidiyor ya. Bak ticket'a gitmiyor kimse. Bak yine gidiyor. Bu mu? Yok bu değil, bu değil. Bunun tipi farklı.
Oğlum hiç.
O animal'a gitti zaten. Oy.
Oyundan çıkmış. Sinir oldu herhalde iki kere üst üste oldu.
<laughs> Arkadaşlar şimdi ne oluyoruz? Ve Zookeeper mı olalım?
Ben olurum. Arkasını
İnşallah Zookeeper oluruz. Ve Zebra.
Ayı. Kanka.
Zebra, zebra, zebra.
Kanka. Ayıp değil mi ya?
Neden?
Kanka file ayı diyor. Ayı oğlum diyor herhalde.
Hayır, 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 hayır. Kırma, kırma, kırma.
Mafya kim lan ben? Ben mafya kim? Beni kimse öldüremez. Ben mafya kimse öldüremez.
Ben de mafyayım kanka. Sen hayırdır? Mafyalığım sona erdi. Kuyruğumdan tuttu.
Mafya.
Fil ben, Rhino beni koru lan.
Fil diyor hala ya eşek. Koy eşek koy. Fil.
Wii, wii, wii. Rhino koru beni.
Helikopteri
Rhino koru beni.
Aaaa!
Dondurmayı çok...
Hey, telif yiyeceğiz.
Ha, pardon, telif yiyoruz. Pardon, yanlış oldu. <laughs>
At kafasına telif yiyeceğiz.
Kanka at kafası ilgilenmiyor. YouTube adam YouTube'la ilgilenmiyor.
At kafasına kalk.
Ama yine de yiyoruz değil mi? Bir videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.